Gel.
Hünkârım,
Söyle.
Nazenin Hatun'un doğumu başladı. Fatma Sultanımız size malumat vermemi istediler.
Hünkârım.
Seni böyle ayakta karşımda görmek beni ziyadesiyle memnun etti. Afiyette misin Kapudan Paşa?
Şükürler olsun sıhhatim yerinde hünkârım. Az evvel buraya gelirken bir evladınızın daha olduğunu işittim. Allah bağışlasın.
Amin. Gel şöyle.
Hünkârım, daha evvel konuşmaya fırsat bulamamıştık. Bir yandan hastalıklar, bir yandan hadiseler. Ama gördüğünüz gibi ayaktayım. Yanınızdayım. Bu vesileyle azil ricamı bir daha dile getirmek isterim.
Biz seninle nice zaferler kazandık Kapudan Paşa. Nice yerler fethettik. Sen donanmanla denizdeyken kafir kayık dahi yüzdüremez oldu.
Arkamda bir cihan sultanı varken kim olsa korkardı.
Senin bana ve devletime olan sadakatini cümle alem bilir. Hiç kimse bilmezse ben bilirim Kapudan Paşa. Sen benim yalnızca kaptanı deryam değil, aynı zamanda dostumsun. Biz seninle iki yol arkadaşıyız.
Yedi iklimin padişahı beni dostu olarak görüyorsa ne âlâ. Artık ölsem de gam yemem.
Zaman insanın gençliğini alıp götürse de insanın kalbi, ruhu yaşlanmaz. Hayrettin. Hele ki aklı daha da bir keskinleşir. Bu yüzden senin azil arzını kabul etmiyorum. Nefes aldığın müddetçe donanmamın başında sen olacaksın.